En çok aldığımız bir diğer soru da peki biz bu ürünlere nerede ulaşabiliriz? Bir mağazamız var mı? Hayır, şu an yok. Şu an sadece Pretty Coral'ın online mağazasında sipariş verebilirsiniz. Yurt içine 2 günde, yurt dışına da maksimum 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 bunu söylemek zorunda olduğum için bir hafta içinde DHL ile gönderim sağlıyoruz. Ama 3-4 gün içinde zaten direkt ürünlerimiz adrese teslim edilmiş oluyor. Kışlık ürünlerimiz şu anda herhangi bir mağazada satılmıyor. Ama dediğim gibi çok yakında kendi online mağazamız dışında e-ticaret sitelerinde de hem Türkiye'de hem yurt dışında satılıyor.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 7 yıl dizi setlerine ara veren Bergüzar Korel geri dönüşe hazırlanıyor. 3 çocuk annesi Bergüzar Korel 7 yıl aradan sonra setlere dönüyor. Kanlı Yayın adlı dizide başrollerinde oynayan Bergüzar Korel hamile olduğunu öğrenince dizi projesini ertelemişti. Korel için ertelenen proje 2 yıllık ardından çekime hazırlanmaya başladı. Başarılı oyuncu dizide Müge Anıl gibi bir televizyoncuya hayat verecek. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.